Tespitlerimizi yapıyoruz. Yardımlarımızı yapmaya çalışıyoruz. Zekat, sadaka dağıtımlarımıza başladık. Nereye kumpanya veririz, verebiliriz. Tüm çalışmalarımıza başladık. Şimdi yine ailelerimize destek olmak amaçlı bir ziyaret edelim.
Bu da amca Yakubu Umaru. O da bayağıdır hasta, ara sıra tedavileri tedavi yapıyor. Göğüsleri ağrısı var.
Ya İbrahim, burada herkes hasta ya. Üçüncü girdiğimiz ev. İnan hepsi hasta ya. Amca selam aleyküm.
A ne araŋ go baani? İyiyim diyor.
Ne desin garibim? Sen şunu bir al.
Albora tagte har no.
Devam edelim. Allah şifa versin. Zekat, sadaka, iftar, kumanya, kurban bağışları bizim derneğimizde. Verdiğin zekat gördüğün şekilde ailelere olduğu gibi verilir. Kesinlikle ne eksilme vardır ne bir şey vardır. Olduğu gibi aileye verilir.